Evet arkadaşlar, bugünkü asmerimizde işte çok şey almadım valla. Evet arkadaşlar, bugün asmerimizde bize şey vardı arkadaşlar. Abone katılın bak. Bugün cuma çünkü. Hadi cumalar olsun. Arkadaşlar bugün PK'da börek yiyeceğiz. Arkadaşlar bakın börek güzel değil mi bak. Açıyoruz. Abone kattınız mı? Abone katın bak. Abone yapıştırın. 1000 like gelsin. Böreğe bakın aşağı, güzel değil mi? O güzel değil mi arkadaşlar? Oo. Bismillah. Bir de arkadaşlar bir de çay aldım bakın. Çay da burada. Of. Şuna bakın arkadaşlar. Çay ay ya sıcakmış. Bismillah başlayalım. Abone ettim mi? Abone ettim. Evet şimdi başlıyorum arkadaşlar. Bismillah'la başlayalım. Bismillah'la başlayalım. Bismillah. Bismillah. Evet bak börek böyle yenir bak. Börek böyle yenir. Böyle bak dur bir dakika. Böyle. Ben sonra ya. Beğendim ya.
Bundan 30-40 sene öncesine kadar dağlarımızda ya da işte kırsalda herhangi bir yerde yaşamış olan insanların yaşam alanlarına, o kırsal yerlere, köylere gidin çıkın.
Bizim sana şu be.
Göreceksiniz ki hiçbir şey ziyan edilmemiş, çöp dahi yok ortalıkta. Her şey ağaçtan, topraktan, taştan veya demir parçalarıyla yapılmış. Bu insanların hayatında hep tabiat vardır. Allah. Bir çare bulmamız lazım.
Sizden bir elektrik alıyorum.
Aktaracak bizler için Zeynep.
Bak İstanbul'da kar bekleniyor mu arkadaşlar? İstanbul'da kar yağacak bir şey bana. İstanbul'da kar bekleniyor mu?
Yurt genelinde soğuk ve yağışlı hava etkisini sürdürüyor.
Ben Ümit Hacı pek inanmıyorum aslında.
Meteoroloji Genel Müdürlüğü bugün 48 il için sarı kodlu uyarıda bulundu.
Kar yağmaz.
O uyarıya göre Trakya, Marmara'nın güneyiyle kıyı Ege'de kuvvetli yağış etkili olacak. Yine İzmir, Aydın, Muğla ve Manisa'nın aralarında olduğu illerde gök gürültülü sağanağın pazar günü de sürmesi tahmin ediliyor. Yurdun doğu, kuzeydoğu ve güneydoğusunda ise kar yağışı devam ediyor.
Kar bekleniyor mu kar? Hadi söyleyin, kar bekleniyor mu?
Doğu Anadolu ve Doğu Karadeniz'in yükseklerinde ise çığ tehlikesi var. Bugün tüm yurdu etkisi altına alacak yağışların pazartesi günü kıyı bölgeler haricinde Kar yağışına dönmesi bekleniyor. Peki 3 büyük şehirde hava nasıl olacak? Onun da detaylarını aktaralım.
Havalı mı bak, havalı mı?
Biz şu anda yayınımızı Ankara'dan gerçekleştiriyoruz. Ankara'da sabah saatlerinde hafif bir kar yağışı etkili olmuştu.
<laughs>
Kar yağışının etkisini kaybetti ancak ara ara yine Ankara'da kar yağışı etkili oluyor sabah saatlerinde.
Evet, çay içiyorum şimdi.
Akşam saatlerinde ise rüzgar beklentisi bulunuyor Ankara için.
Aa, şu börek güzel ya.
İstanbul için de kuvvetli rüzgar, İzmir içinse kuvvetli sağanak uyarısı yapıldı bugün.
Yedim en güzel börek vallahi.
Sıcaklık değerlerine de değinelim. Ankara'da bugün en yüksek sıcaklık 9, İstanbul'da 15, İzmir'de ise 18 derece olarak tahmin ediliyor diyelim ve sözü yeniden size bırakalım.
Sayın seyirciler, bir görüntü getireceğiz ekranlarınıza.
Ne oldu?
Burası Muş, yoğun bir kar kütlesinin çatıdan düştüğü anlar kameraya yansıdı, güvenlik kamerasına yansıdı.
Evet, şu börek güzel vallahi.
O esnada yoldan geçen bir vatandaş maalesef yaralandı.
Müsaade etmek için abone olun arkadaşlar. Farklı görüşmek üzere.